Yeniden merhabalar sevgili balık, yükseleni balık, güneş ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili balıklar tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak, e, videolarımı da kolektif bir şekilde paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyem. E, bu arada özel ve kişisel danışmanlıklarım var. Başladı. E, WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyem. Mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Sevgili balık ve yükseleni balık burcu arkadaşlarım. Şans, nasip, kısmet, bereket sizinle olsun. Güzel bir hafta olsun. Kolektif bir hafta olsun. Genel bir hafta olsun. Verimli ve dengeli bir hafta olsun. Alacaklarını alacağın bir hafta. Yapacaklarını yapacağın bir hafta. Niyetini dillendirirken sesli dillendir. Sürekli evrenden pozitif enerji iste ve evrenin bu hafta sana vereceği çok güzel pozitif enerjiler var. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz sizlerin istekleri doğrultusunda videolarım hızlı bir şekilde yüklenecektir. Şimdi sevgili balıklar, canlar, ciğerler, bakın e, yolunuz çıkmış. bir, iki, üç. Önce bir kısa yola gidiliyor ve bu kısa yola gittikten sonra buradan bir kişi alırsan sonra bir kişi daha ekleme yapıp üç kişi, dört kişi bir uzun yola gidişiniz var. Bu uzun yolda nedir? Uzun zamandan beri önünüzde engeller vardı. Ee, ama siz kendi inancınıza göre yolculuk yaptınız. Etrafınızdaki sinsi ya da sinsirelere dikkat etmeyi bir tarafa bırakarak şu an amacınıza ulaşmak, şu an isteklerinizi gerçekleştirmek, peş peşe mucize yaşamak, sürekli iyilik yapmak ve bu iyiliğin karşılığını almak gibi gibi. Bu uzun yola gidisiniz. Bu uzun yol sizin uzun zamandan beri içinizde ukde kalan, e, dillendirip ama yapamadığınız, isteyip ama gerçekleştiremediğiniz güzel bir yoldan bahsediyorum. Ve artık e, duygusallığı bitirip artık baki mutluluğa yönelisiniz, gerçek hayata yönelisiniz. E, bazı konularda kafanız çok karışık. Örneğin iş yerinde yaşadığınız sıkıntılardan kaynaklı. Yani önünüzde duranlar, sürekli tepenize vuranlar, sürekli lafıyla sözüyle sizi ezenler gibi gibi e, ve sizi küçümsemeye çalışan kişiler gibi gibi kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Ama bu kafa karışıklığında kendinizi küçümsemeyin. Daha çok iyilerini hissedin. Kalbinizdekini hissettiğiniz zaman emin olun ki size doğru gelecektir. Bugüne kadar çok merhamet etmişsen, aşırı merhamet etmişsen, özellikle bu merhametin sende yarattığı Pişmanlık, üzüntü, mecburiyet, duygu karması, duygu karışımı. Bu bugünkü bir şey değil sevgili balık. Geçmişten bugüne gelen bir davranış, bir eylemden dolayı pişman olmuşsan. Yani bu bugünlük bir şey değil. Artık merhametinden ödün verme yok. O yolu kestirip attırırsan. Maddi ve manevi güzel haberlerin var. Özellikle öyle bir telefonun var ki bak, yani ben diyem yarım saat, sen de bir saat bu telefonda kalırsan. O kadar güzel bir telefon ki şok üstüne şok yaşırsan. Öncelikle o bir konuşma, böyle beş dakikalık bir konuşmadan sonra şu gerginliği bir atıp şöyle bir gerilirsen, rahatlama gerginliği. Yani daha önceki gerginlik sıkıntıydı ama bugünkü atacağın gerginlik, bugün yapacağın gerginlik böyle gerim gerim gerilirsin ya hani sevinçten. İşte bu gerginliğin, ondan sonra ikilemden kurtulma, ondan sonra bu beklenen haber neyse seni böyle verimli, seni böyle dengeli, seni böyle nasipli, kısmetli bir döneme iti. Ve bu telefon, bu şok eden telefondan sonra bir hedef belirleteceksin. Bu hedefinin içerisinde bir kutlama, e, aile bireyleriyle, arkadaş çevrenle ya da kendi çekirdek minik ailenle hiç fark etmez. Hemen bir kutlama yapıyorsan ve bundan sonraki hedeflerin daha çok böyle devletle alakalı olacak. Mesela bak, deve çıkmış yüküyle geliyor, nasip ve kısmettir. Şimdi devletle alakalı ne gibi işlerin var? Daha önceden çok başvuru yapmıştın ve bu başvuruların hep olumsuz, olumsuz, olumsuz. Bir anda olumluya dönmesi, bir anda artık evini taşıma, artık o mühite yerleşme, artık orada e, zaman geçirme, hayatını sürdürme gibi gibi net ve keskin kararlar alırsan. Çünkü neden? Bugüne kadar olacağı ya da geleceği telaş etmeden zamana bıraktın. Bekledin ya, zamana teslim ettin. Dedin ki ben kendimi de sürece bıraktım. Sabırla, sükunetle bekledim. Olacakmış, gelecekmiş, zaten gelir, benim olan bana doğru gelir dedim ve senin olan sana doğru geldi. Şimdi bir iş anlaşması var, imzalar atılıyor. Bu imzalar atıldıktan sonra resmi bir işlemler başlıyor. Bu düğün olabilir, dernek olabilir, sünnet olabilir, nikah tarihleri olabilir, isteme olabilir, söz, nikah, yüzük. Yani artık resmi işlemlere başlasam ve bu işlemlerden sonra artık hamle yapma özelliği sana geliyor. Ve yaptığın hamleler gerçekten şok etkisi verecek. Bunu da niye söyleyeyim? Çünkü sen kalben istedin. Duana sarıldın ve bu duanın sana bir gün mucize getireceğini bildin. Şimdi işini kurmak isteyen balıklar, öncelikle nerede işinizi kurmak istiyorsunuz, nasıl kurmak istiyorsunuz?
Hangi konuda çok isyan ettiniz? Öncelikle buna bakmanız lazım. İşinizi kurmanız için maddi sıkıntılardan kurtulmanız gerekir ki önünüz açılsın. Birilerini utandırma olasılığına girmişsiniz. Artık değilsiniz yeter. Kaçan kovalanır hesabı yapacağım. Şimdi onları utandırma zamanı geldi çattı değilsiniz. Çünkü neden? Bazen oluruna bıraktınız, bazen zorladınız, zorladıkça vazgeçecek gibi oldunuz ama yapmadınız. Çünkü neden? Geçmişte takılı kalmadınız. Geçmişin travmaları bugünkü hayatınıza etkisi olacağını bildiniz. Geçmişte yaşadığınız özlem, arzu, anılar her neyse onları geçmişte bıraktınız ve önünüze baktınız. Ha, bazı konularda e, kararsızlıklarınız var. Mesela karar vermekte zorlanma, ikilemde kalma, verdiğin karardan kolayma, cayma gibi gibi. Yani bu bir dengesiz tutumdur ama zamanla düşünceli ve sağlam adımlı attığın her adım ve attığın adımı birileri değil sen kendin denetlersen kontrolü ele alacaksan ve kontrolü ele aldıktan sonra bakacaksan ki bir başkasının uğruna ya da birilerinin uğruna ne kadar çok fedakarlık yapmışsan, ne kadar çok kendi gerçeğinden vazgeçmişsen, ne kadar çok ödün vermişsen ve bunun karşılığında insan olarak beklentiye girmişsen. Değil mi? Ama bu sadece senin yüreğinde büyük bir acı bırakmış. Ve değilsen ki ben artık acıyla sınanmak istemiyorum. Çünkü her acıyla sınandığım zaman işlerimde, özel hayatımda, aşk hayatımda, aile hayatımda, normal sosyal hayatımda her şey yavaş ilerli. Ve bu da benim sabrımı zorlu. Demek ki vazgeçmek benim hayrımadır deyip kapıyı kapatırsan. O kapıyı kapatırsan bir daha o kapı açılmayacak. Ve evinde, şeklinde, şemalinde bir değişiklik yapsan. Eski senle yeni sen arasında büyük bir fark oluşturursan. Mesela kadın arkadaşlarım saçında, başında, yüzünde, gözünde bir değişiklik. Erkek takipçilerim aynı şekilde mesela spor giyinirsen resmi giyineceksin, resmi giyinirsen sportif giyineceksin, böyle şeyler. Yani belki çok nadir, mesela erkekler çok nadir kolye takar, çok nadir bileklik takar. Belki böyle şeyler yapacaksan. Belki uzun zamandan beridir evliysen ama hiç yüzük takmamıştın. Bu dönemde yüzük takmak isteyeceksen. Belki hiç kitap okumuyordunuz. Bu dönemde çokça kitap okumak, bilgiyi bilgiye kadar işte çevirmek, ondan sonra bilgiye açık olmak, gönüllü olmak, yaptığın işlerin peş peşe gerçeğini kovalamak, daha çok böyle gerçeklerin peşinde olmak. Sanki böyle var ya, etrafında dönenlere ya da etrafında dönüyor olanlara kulak asmadan işine odaklanmak gibi gibi. Yani böyle bir değişim ve bir dönüşüm var sizde. Gerçekten bu da güzel bir şeydir, kötü bir şey değil arkadaşlar.
Çoktan beridir oğlaklara jest yapmamıştım. Oğlaklar beyan küsmüşler. Abla neden jest videosu gelmiyor diye. Emin olun ki yapacağım arkadaşlar. Sadece biraz e, bana zaman verin. Gerçekten yapacağım yani. E, arada böyle telefonum burada. Telefonuma bakayım arkadaşlar. Çünkü arayanlar oldu mu e, titremesin diye vırr diye sessize alayım. Şimdi içindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme olasılığı yakaladın. Gittiğin bütün yolların kendinden geçtiğinin kanaatine vardın. Bir şey fark ettin. Bir yere varmak istiyorsan ve istediğinden doğru ilerlemek istiyorsan, yani kendine uğrayacağın o yolu biliyorsan iç sesine kulak vereceksin. Bu dönemde iç sesin seni doğruya götürecektir ve gerçeğe götürecektir. Baktın ki olacağına inandığın, isteğin, niyetin, durumun, mevzun, yani şu an şanslı bir dönemdesen, şu an umut ettiğin her şey sana vaat edilen bir dönemdesen. Şu an hissiyatların çok kuvvetli ve çok güçlü. Hem özgüvenin, hem cesaretin, hem fiziksel uyum, hem manevi güç. Yani bir şeyler kontrollü sana geldi ve sen bu kontrolü ele aldın. Beklediğin bir takım haberler. Bunlar farklı haberler. Yurt içi, yurt dışı bağlantılı. Yani ne gibi bir haberlerse sana geliyor. Uzun zamandan beri tedavi olan ve bir bebek müjdesi bekleyen, bu çok uzun yıllar, bakın bayağı bir uzun yıllar ve büyük sıkıntılar, büyük badire atlatan sevgili balıklar, beklediğiniz bebek müjdesi geliyor. Bu arada e, askerden gelen oğlunuz varsa bunu hemen baş göz etme olasılığına girisiniz. Azıcık aşım kaygısız başım, hemen baş göz etme olasılığına girisiniz. Onun haricinde ailenizin içerisinde evlenmiş, ayrılmış e, ve iş yeri kurmak isteyen bir kişiye manevi ya da maddi bir destek verirsiniz. Kendi işini kuruyor mu? Küçük bir işletme ama kendi işini kuruyor. Onun haricinde yapmak istediklerinizi sıraya koysunuz. T harfi, L harfi, K harfi ve dört rakamı. Yani dörtlü geçen bir döneme kadar ya da dörtlü geçen bir dönemden beridir bazı isteklerinizi sıraya koymuşsunuz ve sırasıyla kademesiyle bunları gerçekleştireceğiniz bir döneme girisiniz. Bu dönemde alacak verecek davalarına dikkat edin. Biraz sinsi oynamayı öğrenin. Çünkü siz sinsi oynamazsanız o sıkıntılarınız dağ gibi olur ve hiçbirinden feragat edemezsiniz sevgili balık ve yükseleni balık burcu arkadaşlarım.
Tarot açılımı tamamıyla zikrinize ve fikrinize kalmış. İstediğiniz e, tarotu seçin, istediğiniz niyete uyumlandırın. Sadece uyumlandığınız niyetinizi sesli bir şekilde söyleyin. Gerçekleştiği zaman da yorum kısmında belirtin. Şimdi bazı gerçeklerin suda yansıması gibi, bazı hakikatler zannetmediğimiz gibi, bazı şeylerde yanıldığımız gibi, bazı şeyleri olduğu gibi görme olasılığın var. Hayatındaki kişiyle sanki böyle var ya, ona güvendiğini, ona sığındığını, karmaşadan kaçtığını, onun yanında olduğunda daha iyi hissettiğini söyleyebilirim. Ama bu kişi olaylar ve mevzular üzerinde sürekli matematiksel hesaplar yapan, aslında mantıklı hareket eden, stratejik yol izleyen bir kişi, çok politika yapan, yani çok konuşan ve boş konuşan bir kişiye benziyor. Bu dönemde biraz tek olmak, yalnız olmak, bu yalnız olmak boşluk ya da bir kopma hissiyatı değil, daha çok böyle şehvetini, tutkunu, güçlü isteğini, coşkunu, arzunu böyle bir gözden geçirme gibi gibi kendini bir köşeye alacaksan, şöyle bir yalnızlık moduna gireceksin ve anlayacaksan ki senin sadece kaybetme korkun vardı. Belki bu bencilce bir davranış biçimiydi ama sürekli şüphe içindesin. Hani değilsen ki benim onu sadece sevdiğim var, saydığım var, kıskandığım var. Ama onun bana hissettirdiği duygu sadece bir boşluk, yani hiçbir şey hissetmeyen ve bu kişiyi uygunsuz bir vaziyette, uygunsuz bir zamanda yakalayabilirsen, e, senin dışında başka bir kişiyle görüştüğünü, konuştuğunu, yani ikinizi aynı anda idare ettiğini görebilirsen. Belki bunu birileri sana üstün körü söyleyecektir, anlatacaktır ama sen çok sevdiğin için, çok kıskandığın için böyle şeylere tamah etmeyeceksin. Bakın tek çektim, çift geldi. Zamanla tasaların artı, zamanla endişelerin artı, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı bir üzüntün artı ve değilsen ki ben ona karşı adil oldum ama o bana haksızlık yaptı ve ben bunun farkına vardım. İlahi adalet işlesin çünkü e, beni kırmaktan, yok etmekten, benim duygularımla oynamaktan başka hiçbir şey değildi. Çünkü bana kötü niyet besliydi. Bu kötü niyet soğuk savaşı yarattı. Tehlikeli bir duruma götürdü bizi. Demek ki biz onunla olmuyoruz deyip tecrübelerinle yola çıkırsan ve bakırsan ki sadece pişman olan sensen, suçlu hisseden sensen, kendine kızan sensen. Artık kendini e, rahat bırak, serbest bırak. Çünkü seni hak etmeyen bir insanla yol yürümek, en azından bugün görmen yarınki zorluklara göğüs germenden daha iyidir. Çünkü neden? Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer var. Bunu her zaman söyleyeyim, yine de söyleyeyim. Bugün sana şer gibi görünen aslında sana hayırlı olabilir ve bu kişinin gerçekten senin yakalamandan, uygunsuz yakalamandan sonra suçunu itiraf etmesi ve tek seferde bundan kurtulman. Bu kurtuluştan sonra bir yolculuğa çıkmak, çıkma isteğin.
Bu bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yerde, başka bir durumda olma arzusu ya da dağılmış, paramparça olmuş hayatını toparlama zamanı. Çünkü çok sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, canının yakacağı gelişmeleri yaşadın ve artık yaşamak istemiyorsan. Çünkü neden? Hayata sıfırdan yeniden başlamak istiyorsan. Belki bu başlangıç seni çok yoracaktır. Geçmişin yüküyle az buz biraz debirleneceksen ama sonunda başaran sen olacaksan. Çünkü neden? Sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu. Yani bir şeyleri artık fazla gözünde büyütmeyeceksen, kalıplarından kurtulacaksan, arınacaksan ve sıradanmış gibi yoluna devam edeceksen. Ama sende kalan en kötü şey güvensizlik. Uzun bir süre bu güvensizlikle bir arada olabilirsen ama sonrasında o güvensizliği de hayatından şutlayacağını söyleyebilirim. Kolektif ve geneldir, kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken genel olduğunu unutmayalım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp, uymayanları geldiği gibi şutlamanızı istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.